bir, iki, üç. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben de Barlas. Evet arkadaşlar bugün. Berk ama dur dur sen git ötekilerini al.
Olta geldi yes.
Bana da geldi.
Kullanamıyoruz ama olsun.
Evet arkadaşlar bugün Berke ile beraber şey oynuyorduk. Niye her seferinde
Ne?
Ne oynuyorduk biz?
Var var.
Ha, SkyWars oynuyoruz.
İnşallah doğru söyledim.
İnşallah. Evet SkyWars oynuyoruz, yanında yazıyoruz.
Barlas gel sana biraz olta atayım.
Evet. Var bende orta. Ya gidelim ve ortaya gitmeyelim. Gel şu yan tarafa gidelim.
Hadi yol yap. Ben koruyorum seni. Şu an yaparsan yaparsın anca şu an ama. Gel parçalayalım şunu.
Adam çok kolay ölüyor.
Adamın hiçbir şey yoktu.
Kılıç çıktı. Gel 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 geç bir.
Benim kılıcım var.
Aa, diamond çok iyi.
Bende var bak.
Büyü, büyü çıktı. Al. Bir sürü büyü çıktı. Ah be al şunu. Sinir oldum.
Bende var. Bakayım ne var burada? Keskinlik.
Gel be. Ha, tamam.
Evet.
Yenilem.
Ben şu ateş direnci iksirini içeyim de. Ya, şimdi bir, bir yana yap, bir yana yol yap. Aha, ya da yapma.
Adamı sinir et. Olta at, adamı sinir et. Kaç kaç ölme.
Abi dikkat et, adam çok iyi vuruyor.
Of be ne güzel blok koydum. Adam şuradan atamazsın ki. Kazman var mı? Var bende.
Var.
Tamam dur be. Şu. Troll yapalım mı bir bölüm?
Var galiba. Ona özel video çekeriz. Geldim. Dikkat et ölme.
Adam makro.
Uf, nereye attın be?
Değilmiş. Ben makro. <gasps> Büyüyü aşağı attım. Ben koru beni, acayip az canım var.
Tam kuruyorum ben. Kuruyorum ben seni.
Tu. Adama attım şunu.
Atmasana bari, deli misin? Yumurtam var, her şeyim var. Suyum var.
Adam adam level kasıyor. Thank, bir de thank you dermiş. Kesin abi. Gel şu adama gidelim. Veya gel ortaya gidelim, boşver.
Yani ben buradan atlayamam. Atladı çocuk ya. Atlayamam dediğim an atladı.
<laughs> Canım canım acayip az, söyleyeyim mi?
Gel şuradan yukarı çıkalım. Gel gel.
Shift'e basar. Yemek bir şey bul.
Lav var.
Lava alayım da.
T N T uf alırım. Bir daha.
<laughs> Aa T N T çakmak falan. Bu ne güzel.
Kazma mis.
Dur at shift'e bas, shift'e.
Öküz gibi geliştik lan.
Shift'e bas, shift'e.
Bas bas çabuk sen de bas.
Şurada adam var. Gel alalım.
Hadi go. go.
Oha! Oha! İlk defa kazandık.
Kazandık kanka. T N T.
<laughs> Yeah. Arkadaşlar videoya beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
İlk defa kazandık.
Hoşça.
Benim kanalıma da uğrayın.
Evet, Berke'nin kanalına doğru arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.
Dediğim gibi arkadaşlar.